Herkese selamünaleyküm, herkese merhabalar. Arkadaşlar, dizel arabaların, yüksek kilometre görmüş bütün araçların, özellikle dizel arabaların, benzinli arabalarda aynı durumda. Benzinliler çok az kirlenir arkadaşlar. Dizelle benzini karıştırmayın. Dizel katı yakıttır. Benzin bildiğiniz uçucu bir maddedir. Kolay kolay arkasında kül bırakmaz. Dizel arabaya sahipseniz, dizel araba kullanıcısıysanız bu araba Hyundai Accent Blue olur, başka aracınız olur. Yani farklı bir tip araç da olur. <clears throat> Arabanızda temizlenmesi gereken yerler kesinlikle ihmal etmeyin. 100 bini geçti, yani 150 bini geçtiyseniz arabanız fazla yapmaya başlayacak. Size arkadaşlar hiçbir belirti de göstermeyecek. Arabanın o kadar sensör var. Herhangi bir arızaya düşmeyecek. Araba hem çekişten düşecek hem fazla yakacak. Bunlar için arkadaşlar dizel arabada temizlenmesi gereken bazı parçalar vardır. Mutlaka temizlenmesi gereken. Yani temizlenmediğinden değişik değişik arızalar nedeniyle ortaya bazı nedenler çıkar. Arabayı yani parçaları motordan değiştirmeye başlarsınız. Değiştirdikçe değiştirdikçe masraflara girersiniz. Yani o kirlilik nedeniyle farklı farklı arızalar ortaya çıkar. Siz de farklı farklı sürekli parça değişirsiniz. Bir sürü masrafa girersiniz. 150 bin kilometre yani bizim de tabii temizliğimiz gelecek. Onunla ilgili birçok videolar olacak arkadaşlar ileriki aşamalarda. Dizel arabada temizlenmesi gereken parçalarımız arkadaşlar özellikle şu emme manifold. 150 bin kilometreye geçtiyseniz emme manifold. <clears throat> Daha sonra arkadaşlar emme manifoldu söküldüğünde zaten boğaz kelebeği çıkar. Boğaz kelebeği demiyorum. Boğaz kelebeğiyle beraber çıktığında boğaz kelebeği mutlaka temizlenir. Sonra şurada bakın EGR valve var. EGR valve var. Şu altta bulunuyor. EGR valve elektrikli parçadır. Yani bu kafayı söküp orayı ıslak mendille silmeyle o temizlenmiş olmuyor. EGR valve temizlenmez. Elektrikli parçadır. EGR soğutucu temizlenir. Dizel arabanız varsa emme manifoldu. EGR soğutucu, bak valve demiyorum. EGR soğutucu temizlenmesi gerekir. Bu valve alyandan söktünüz, dörtlük alyandan sonra kafayı sildiniz taksınız. EGR siz temizlemiş olmuyorsunuz. Zaten onunla ilgili bir de videomuz var. EGR valve değil, EGR soğutucu temizlenir. EGR soğutucu alt tarafta şöyle boğaz kelebeğinin altına giren parçadır. İçerisinden gaz geçişi sağlar. Ayrıca de motor suyunu kullanır. Motor suyu ona bağlıdır. Motor suyu içinde gezdiği için gelen motora gazı soğutmaktadır. Bütün kül, pislik, yani akla gelebilecek bütün gazın tahribatı orada arkadaşlar. EGR valve'ine hiç alakası yok. EGR valve elektrikli parçadır. Motordan, ekodan elektrik gelir. Tetikleme yapar. Açar EGR valve'e, EGR soğutucuya gazın geçişi sağlanır.
Motor suyu tarafından da soğutulur. EGR soğutucu temizlenmesi gerekir. 150 bin kilometre yaptıysanız. Ve şuradaki DPF partikül filtresi mutlaka temizlenmesi gerekir. Ve üzerindeki oksijen sensörü ve MAP sensörü. Bunları temizlediğinizde dizel arabanız eski sağlığına geri kavuşur ve yola devam edersiniz. Temizlik arkadaşlar dizel arabada olmaksa yani olmazsa olmazdır. Yani bu temizlik yapılmadığında sensörler vasıtasıyla değişik arızalara gidersiniz. EGR valfi değiştirirsiniz. 10-15 bin lira para. Oksijen sensörünü değiştirirsiniz. 10-15 para. Emme manifoldunu değiştirirsiniz. 10-15 milyar para. Yani bir 50-60 bini gözden çıkarırsınız. Bunlar temizlenebilir parçadır. Doğru dururken parçalarını motordan değiştirip değiştirip sıfır orijinal parçaları atmayın. Temizlik yapın motorunuza. Ondan sonra ölçümler doğrusunda bunlara ölçülmez ama bunları kontroller vasıtasıyla arkadaşlar temizlemeniz gerekiyor. Dizel araba 150 bin gördüyse mutlaka temizlik yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Katı yakıt yaktığımız için. Akla takılan bir şey olursa cevaplandırırım.